Evet, resmimizi çizmeye başlamadan önce her zamanki gibi bir analiz yapalım. Bu basit bir resim gibi görünüyor. Önce ne yapacağız? Bu ekseni boydan boya, bakın ta buradan böyle bir e, düşüneceğiz. Sonra şu profili çizeceğim. Şuraya kadar çizeceğim. Ve bunu bir döndürme yapacağım önce. Döndürerek katı model oluşturacağım. Uzunca bir eksen çizgimizi çizelim. Ne kadar? Hemen hemen üç yüz milimetrelik falan bir şey çizelim arkadaşlar. Ön düzlemimi aldım. Eksen çizgimi alıyorum. Buradan böyle. Dikkat ederseniz bakın sarı çizgi yataydaki çizgiyi görünce yataya paralel olduğunu anlıyoruz. Şöyle yaparsam bu sefer de dikey olduğunu anlıyorum. Bakın herhangi çapraz olduğu zaman eğri bir çizgi gözüküyor. Sarı lamba da yanmıyor. Şöyle şimdi yere paralel bir çizgi, eksen çizgimi çizdim. Ondan sonra line'ımı alıyorum. Resmimi bir daha bir inceleyeyim. Nasıl yapacağım? Buradan yukarı doğru çıkacak bir pah var. Ondan sonra düzlük geliyor. Ondan sonra bir küçük bir kanal var. Sonra bir daha bir kanal var. Sonra üçüncü bir kademe var. bir, iki, üç kademe. iki tane kanal var. Sonra uzun bir düz mil var. Silindirik bir mil var. Hemen devam ediyorum. <clears throat> Buradan başlıyorum. Ölçülerimi sonra yapacağım. Kurtaracak gibi resmimi bozmayacak şekilde bir çizgi çizmeye çalışayım. İki tane kanal idi. Sonra uzunca bir mildi. Hatırlarsak değil mi? Bunu da şöyle eksenle kapatıyorum arkadaşlar. Şimdi ölçülerine bakalım. Büyük çapımız kaçmış? kırk. Küçük çapımız kaçmış? otuz dört. Burada yarı çaplarını vereceğiz. yirmi. otuz dördün yarısı. Ama buradan değil tabii ki, şöyle yapacağım arkadaşlar. Buradan kanalın çapıydı ya. otuz dördün yarısı on yedi diyeceğim. Sonra burayı yine Buradan dış çaptan eksene kadar yirmi diyeceğiz. Buradan burası yirmi olmuş. Tamam. Ondan sonra şu ikinci kanalımın ölçüsü kaçtı? Eksene kadar on yedi diyeceğim. otuz dörttü hatırlarsak. Şimdi şunu tekrar düzelteceğim. Burası kaçtı? yirmi idi. Milin çapına bakmayı unuttuk. on altıymış çapı. Yarı çapı sekiz olacak. sekiz milimetre yarı çapında bir mil. Şimdi bunun e, şuradaki genişliklerine ne bakalım arkadaşlar. Kanalın genişliği burada üç milimetre. Burada ne vermiş? beş milimetre. Bakayım ortası dokuz milimetre. Birinci kanal beş milimetre, ikinci kanal üç milimetre, ortası dokuz milimetre. beş, üç, dokuz. Aklımızda kalması için kendimizce basit yöntemler geliştiriyoruz böyle. Ölçülendirmeyi aldım. Burası beş milimetre. Burası dokuz milimetre. Ve burası ise üç milimetre. Peki. Şurası ne kadarmış arkadaşlar? yirmi beş milimetre. Aa, özür diliyorum. Şuradaki birinci kanal üç milimetreymiş. Şu beş milimetre birinci kademe ölçüsüymüş arkadaşlar. Düzelteceğiz şimdi. Ee, şuradaki kafanın e, ölçüsü genişliği ne kadarmış? yirmi beşmiş. Şuradan şuraya, şuradan şuranın ölçüsü yirmi beş milimetreymiş. Bozuldu mu? İç içe girdi mi? Girmedi. Şimdi şurayı tekrar çift tıklıyorum. Burayı üç yapıyorum. Ve şurası da beş oluyor. Evet. Bu şekilde. Şimdi bitmedi tabii ki. Milin boyuna bakacağım arkadaşlar. Buradan yirmi beşten şuradaki faturadan buradaki faturaya kadar ne kadarmış? iki yüz kırk dört nokta yetmiş beş. iki yüz kırk dört nokta yetmiş beş. Yani şuradan bahsediyorum arkadaşlar. iki yüz kırk dört nokta yetmiş beş.
Resmimizi bir ekrana sığdıralım. Bu şekilde bir şey çıktı. Şimdi şu çizgimizi lazım olursa diye şöyle uzatalım. Resim kurallarına uygun olsun. Şimdi tabi şurayı ne yapacağım arkadaşlar? Bir büyüteyim. Şunu katı model yaptıktan sonra da burada pah kırabilirdik ama hazır burada da görmüş oluruz. Biraz daha sonra ilerleyen zamanlarda katı modelde pah kırmayı göre, göreceğiz. Pah ölçüsü ne kadardı ona bir bakalım. iki çarpı kırk beşlik bir pah var burada. iki çarpı kırk beşlik neresi arkadaşlar? Şu köşesi. Şöyle şu şekilde. Bu köşeye tıkladığın zaman hemen oraya pah kırar veya radyüs yapar. Bir de köşede bir radyüs vardı. Onu da yapalım. O da ikilik bir radyüs var. Şurada uç kısımda. İkilik bir radyüs var. Aa, onu da şöyle yapacağım arkadaşlar. Şurayı şöyle büyüteyim. Şuraya bir çizgi atıyorum. Şöyle. Sonra buraya radyüs seçeneğine tıklıyorum. Buraya iki diyorum ve
Hadi telefonu babana ver.
şu köşeye aa, değil.
Duydun mu?
Şu köşeyle şu köşe arasına ikilik bir radyüs kırıyoruz. Sonra şu çizgiyi böyle uzatıyorum. Şurayı kesecek şekilde. Sonra buradan radyüsün dışında kalan yerleri trimliyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Şimdi unsurlara geliyorum. Döndürerek katı model oluşturma diyorum. Şu anda açık durumda ince olmayan bir dönme unsuru çizimin kapalı olmasını gerektiriyor. Otomatik olarak kapatılmasını istiyor musunuz? Evet diyelim. Bir yeri kapattı. Tamam ve bir yerde küçük bir yerde bir boşluk kalsa veya fazla çizgimiz kaldığı zaman döndürmüyor arkadaşlar. Uyarıyı gördünüz. Ee, bu modelde kendisi kapatıyor. Eski modellerde kapatmıyordu. Onu bizim arayıp bulmamız gerekiyordu. Ve bu şekilde resmimizi tamamlamış Oluyoruz buraya kadar. Ondan sonra şimdi şurayı yapalım arkadaşlar. Buraya ne yapacağız? Bir düzlem, ön düzlem. Şunun eksenini ortadan keselim. Ben şuradan bakma, bir bakalım önce buraya nasıl olacak. Evet, buradan bakmayı düşündüm. En kolay burası gibi sanki. Ee, şu U profili çizeceğiz. Nerede? Şunu ortadan kesen bir düzlem seçeceğiz. Ee, ve bu düzlemin üzerine şu profili, U profili çizeceğiz. Sonra buna her iki tarafa doğru kalınlık vererek bu şekli oluşturacağız. Ölçülerimize bir bakalım önce. yirmi beşe elli iki kabalama ölçü. Önce şu şekilde bakın. Bu, bu da olur. Şunu alayım. Bunu karşıma aldım. Sonra hmm. <clears throat> böyle bir şey yapıyorum. Kaçtı ölçüsü? elli iki. Şuranın ölçüsü şuraya öyle yapalım. elli iki. Şunu ben hemen aynalayayım. Objeleri aynalayayım. Neyi aynalayacağım? Şunu, şunu ve şunu aynalayacağım. Ayna düzlemi de şu olacak. Sonra şurayı sileyim. <clears throat> Yine unuttum, yaşlılık kötü şey. elli iki milimetre. elli ikiye yirmi beş milimetre. Şurası elli iki. Şurası ise yirmi beş. Hoppa. Ne oldu? Ortalamadı. O zaman hemen geri alıyorum. yirmi beşin yarısı kaçtı? Şunu bir sileyim. on iki buçuk. O zaman ne yapacağım? Şu merkezden şurasını on iki nokta beş diyeceğim. Bu şekilde işi kurtaracağım. Sonra bir tane dörtgen alacağım.
Merkezinden başlayan bir dörtgen olsun. Şuradan şöyle rastgele bir dörtgen çiziyorum. Burayı biraz büyütelim. Daha rahat çalışalım bu alanda. Bu şekilde. Sonra trimle nereyi keseceğim arkadaşlar? Şuraları bir boşaltıyorum. Evet, resim herhalde ortaya çıktı gibi. Sonra ne kadarmış? otuz beş milimetre girinti. Şuradaki kanalın şeyi de on beş, yedi buçuk ya da ortası on milimetre. otuz beşe on. Şurası ne kadardı? otuz beş. Şurası on. Peki burası ne kadardı? yirmi beşti. yirmi beşten on çıkardık. on beş. Burası yedi buçuk. Bir tarafını yaparsak bize eşit kalınlığı verecektir. Ama tabii ki buradan bu sefer buraya kaydırdı. Bağlamadığım için kaydırdı arkadaşlar. Onu bir daha ayarlayacağım. Şu on iki buçuğu dairenin merkezinden burası. Şurayı bir kontrol tuşuna basayım arkadaşlar. Burayı Burayı sabitleyeyim. Şimdi bunu ölçüsünü değiştirdiğim zaman burası oynamayacak. yedi nokta beş dersem evet, bu şekilde. Az önce kaymasının sebebi buradaki re-, ölçüyü şu kenarı sabitlemediğim için resim kendi kafasına göre kaydırdı. Herhangi bir yere saptırdı resmi. Ama ben ne yaptım? Bu on iki buçuk milimetre parçanın ortasını, şunun ortasını buraya sabitledim. Dolayısıyla bundan sonra yapılan hiçbir ölçümde bu resim geometri herhangi bir yere karşı oynama yapmayacaktı. Şimdi bu geometrimiz tamam. Bunun kalınlığını ya da derinliğini ne kadarmış arkadaşlar? yirmi beş milimetreymiş şurası. Onu da yapalım. Onu da unsurlar diyelim. Ekstrüsyonla katı model oluşturma. Şöyle bir perspektiften bakalım ki yanlış bir şey yapmayalım. Evet, bakın gördüğünüz üzere benim mouse'umun orta makarası çalışmadığı için büyüyüp küçülmüyor. Bunu orta düzlem diyorum. Her iki tarafa sağa sola doğru şimdi eşit miktarda yirmi beş milimetre dağıt diyeceğim bu şekilde arkadaşlar. Evet. Şuradaki radyüsümüz duruyor mu? Duruyor. Bakın şu radyüsü başta yapmıştım ya, zorlamıştım. Halbuki eğer, e, yapmamış olsam direkt burada şuradaki radyüs komutundan, e, nerede bir bakayım. Şuradaki radyüs komutundan buraya tıklayıp iki milimetre yazıp okeyleyince de buraya radyüsü kıracaktı. Ya da şuradaki pahı da aynı bu şekilde yapacaktı. Şimdi biraz sonra örneklerde çoğaltacağız bunu. Şimdi şurada ne var? Üst tarafta bir delik var burada. Deliğin yeri neresiymiş arkadaşlar? Ee, çap on, içeride dışarıdan da bu sınırdan on milimetre içeride on milimetre çapında bir deliğimiz var. Şunu karşıma bir alayım. Şunu biraz büyüteyim. Bu şekilde. Ortasını bulmak bu kadar kolay. Işığı yaktığı zaman zaten ortasını bulmuş oluyor. Yarıçapı beş milimetre, çapı on milimetre gördüğünüz üzere. Sadece neyimiz var? Şu kenardan uzaklığını ölçülendireceğim.
on milimetre olacak. Sonra burayı keseceğim arkadaşlar. Ekstrüsyonda kes. Perspektiften bak. Dibe kadar kesecek mi? Kesecek. Evet. Sonra bitmedi. Çok az bir işimiz kaldı. Şu uçlardaki radüslerimizi yapalım. Ne kadarmış? Yarıçapı on milimetre olan radüsler var. İçeride radüslerimiz var. Ne kadarmış? İkilik radüslerimiz var şurada. Şurada radüs var mı arkadaşlar? Göremedim. Yok. Şurada radüs yok. Şu dip tarafta ikilik radüs var. Ve şu köşelerde onluk radüslerimiz var. Hemen onları halledelim. Burada radüsümüzü aldık. on milimetre ölçülü radüsümüz nereye? Şuraya, şu kenara, şu kenara ve şu kenara onluk radüslerimizi kır dedik. Sonra bunu şöyle çeviriyorum arkadaşlar. Sonra yine radüsümüzü aldık. Bu sefer iki milimetre diyorum. İkilik radüs. Şunu biraz büyütelim. Yaklaşmakta zorlanacağız. Nereye? Bir şu içerideki şu kenara çevirelim. Bir de şu kenara ikilik bir radüs yap dedim. Evet. Olay bu. Ve bunu resim numaramız kaçtı bu? elli dört. elli dört numaralı, numaralı resim olarak kaydedelim. Masa üstünde elli dört nolu resim olarak kaydedelim. Ana. Hayret abi, sende bir şeylik var la. <clears throat> Hı. Bunu stop diyelim.